Arabistan'da Hanifler. Arabistan'da bu devirde Hanifler vardı. Bu tabiri Kur'an-ı Kerim Hazreti İbrahim hakkında kullanmaktadır. İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyandı. O Hanif Müslümandı. Ali İmran Suresi 67. ayeti kerime. Hanif, dalaletten istikamete meyleden, batıldan hakka, doğruya dönen kimseye denir. Hazreti İbrahim hakka meylettiği için kendisine Hanif denilmiştir. O, atalarının tuttuğu batıl yoldan dönüp doğruyu bulmuştur. Tebliğ ettiği dinin esasları haktı. Dini, tevhid dini, İslam diniydi. Zamanlar geçtikçe Hazreti İbrahim'in getirdiği bu tevhid dininin esasları bozulmuş, işe putperestlik karışmıştı. Fakat Araplar arasında Allah'ın birliğinin inanç izleri şurada burada ara sıra seziliyordu. Araplar arasında aklı başında olup zekaları işleyen insanlar, düşünen kafalar, dilsiz ve sağır putlara tapmaktan nefret ediyorlardı. Hazreti Muhammed'in bi'setinden az önce böyle bir hareket başlamış, Hanifler türemişti. Meşhur siyer sahibi İbn İshak der ki, bir putun şerefine kurulan bir panayırda Varaka bin Nevfel, Ubeydullah bin Cahş, Osman bin Huveyris, Zeyd bin Amr ismindeki şahıslar, haddi zatında cansız, dilsiz, sağır olan, hiçbir menfaat getirmeyen ve hiçbir zararı def edemeyen bir takım putlara eğilmeyi, onların önünde secde etmeyi zillet addetmişlerdi. Bu dört kişi Kureyş kabilesine mensuptular. Bunlardan Varaka bin Nevfel, Hazreti Muhammed'in ilk muhterem eşi Hazreti Hatice'nin amcasının oğluydu. Zeyd bin Amr, Hazreti Ömer'in amcası, Ubeydullah bin Cahş, Hazreti Hamza'nın kız kardeşinin oğlu, Osman bin Huveyris de Abdülüzza'nın torunuydu. Bunlardan Zeyd bin Amir, Hazreti İbrahim'in dinini aramak için Suriye'ye gitmiş, orada Yahudi hahamları ve Hristiyan papazlarıyla görüşmüş, onlardan aldığı malumat pek hoşuna gitmemiş, ben Hazreti İbrahim'in dinine suluk ediyorum demekle iktifa etmişti. İmam Buhari, Varaka, Ubeydullah ve Osman'ın Hristiyanlığı kabul ettiklerini rivayet eder. Arabistan'da koyu bir dalalet halinde sürüp giden putperestliğe karşı gelenlerden biri de meşhur Arap şairlerinden Ümeyye bin Salt'tır. Bu zat Taif halkının reisiydi. Büyük İslam alimi İbn Hacer'in tercümeyi hale dair yazdığı El-İsabe adlı eserinden naklettiğine göre Ümeyye cahiliyet zamanında mukaddes kitapları okumuş, putperestliği terk ederek Hazreti İbrahim'in dinini kabul etmişti.
Şemail'in rivayetine göre de Peygamber Efendimiz ashabtan biriyle at üzerinde giderken o zat Peygamberimize Ümeyye'nin şiirlerinden bir kıtayı okumuş, Resul-i Ekrem Efendimizin bu kıta hoşuna gitmiş, onun şiirinden diğer bir parçayı okumasını arzu etmiş, kaside sona erince Peygamber Efendimiz Ümeyye Müslümanlığa çok yaklaşmış demişti. Onun şiiri iman etmiş fakat kendisi küfürde kalmıştı. Arapların en karanlık devirlerini teşkil eden cahiliyet devrinde putperestlikten nefret ve ikrah ederek bunlardan yüz çevirenlerin sayısı yalnız az önce isimleri geçmiş zatlardan ibaret değildi. Bunlar meyanında ismi zikredilmesi gereken şahıslardan biri de meşhur Arap hatiplerinden biri olan Kus bin Saide'dir. Bu zat da putların aleyhinde bulunuyordu. Hazreti Peygamber Efendimiz gençliğinde bunun bir nutkunu dinlemiştir. Bundan ileride bahsedeceğiz. Tarihlerin rivayetlerinden anlıyoruz ki Mekke ve Medine ahalisinden birçoğu Hazreti İbrahim'in dinini tazeleyip getirecek bir zatın çıkmasının yaklaştığını söyleyerek İbrahim'in dinini arıyorlardı. Arabistan'a çöken ve bütün dünyayı saran dalalet bulutlarını dağıtacak hakikat nurunun parıldamasını bekliyorlardı. Ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'in gelmesi yakındı. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedin. Burada bir noktaya işaret etmeden geçemeyeceğiz. Arabistan'da putperestlikten nefret eden Hanifler gibi birkaç kişinin hakikati araması bazı garp muharrirlerince ters anlaşılıyordu. İslamiyet'ten önce de Arabistan'da sahih dinin ve halis tevhidin mevcut olduğunu söylüyorlar. İslamiyet yeni bir şey getirmedi demek istiyorlar. Arabistan'da birkaç kişinin Hz. İbrahim'in dinini araması, putperestlikten nefret etmesi bu koca yarımadanın hakiki manzarasını değiştirmiş miydi? Hakikatte o hareketleri yeni bir peygamberin zuhuruna intizar içindi. Eğer halis tevhid ve sahih din mevcutsa Hz. Muhammed tevhid dinini tebliğ etmek için niye o kadar uğraştı? Neden bütün müşrikler tevhid dinine, sahih İslam dinine o kadar karşı geldiler? Bütün kuvvetleriyle onu boğmaya kalkıştılar. Hakikatte Arabistan koyu bir dalalet ve cehalet içindeydi. Tarih ve edebiyat o devre İslamiyet'ten önceki çağa cahiliyet devri adını vermekte büyük bir hakikati ifade etmiş oluyordu. Bu devir karanlık, kaba, süfli şeylerle dolu bir devirdi. Kızlar diri diri toprağa gömülür, üvey valide babanın mirası arasında eski ev eşyası meyanında oğula miras olarak intikal eder, Öz kız kardeşle evlenmek mübah görülür, kumar, içki, zina alelade şeylerden sayılırdı. Hayasızlık o dereceye varmıştı ki İmrul Kays gibi bir şair amcasının kızıyla geçirdiği gayrimeşru bir aşk macerasını sevda münasebetlerine tasvir etmekten çekinmemiş ve onun bu açık saçık kasidesi Mukaddes Kabe'nin duvarına asılmıştı. Yemen, Arabistan Yarımadası içinde medeniyetçe en ileri giden yerdi. Toprağı bereketli ve mahsuldardı. Seba, Himyer hükümetleri Arabistan Yarımadası'nın cenup kısmında kurulmuştu. Romalıların buraya zengin Arabistan namını vermeleri boş yere değildi. Seba devletinin kurduğu parlak medeniyetin eserleri bugün bile seyyahlar tarafından büyük bir hayranlıkla temaşa edilmektedir. Oralarda yüksek bir medeniyetin izleri hala yaşıyor. Bununla beraber Yemen kıtası Arabistan Yarımadası'nın merkezi olmamış, Arapların gözleri o tarafa çevrilmemiştir. Arapların dini merkezi daima Mekke şehriydi. Burası kutsi hatıralarla dolu mübarek bir beldeydi. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail tarafından bina olunan Kabe, Mukaddes Beytullah buradaydı. Beyt-i Şerif mübarek bir makamdı. Bütün Araplar hac maksatıyla oraya koşarlardı. Uzak diyarları aşarak oraya gelirlerdi. Araplar yavaş yavaş Hazreti İbrahim'in dininden, tevhid esasından ayrılıp putperestliğe daldıktan sonra bile Kabe kutsiliğinden bir şey kaybetmemiştir. İçi putlarla dolduğu halde Araplar tarafından ziyaret ve tavaf edile gelmiştir. Böylelikle Mekke ticaret hayatında da mühim bir yer işgal etmiştir. Hem ziyaret hem ticaret maksadıyla gelenler çoğalmıştır. Mekke, Arabistan Yarımadası'nın yalnız dini merkezi olmakla kalmamış, aynı zamanda ticaret merkezi de olmuştur. Buradan Cenub'a, Yemen'e, Şimal'e, Suriye'ye ticaret kervanları gidip gelirdi.